Düşme hattını yakından ilgilendiren maçta Kasımpaşa sahasında Antalyaspor'u konuk ediyor. Ev sahibi TMSF ekibi Emre Belözoğlu ile çıktığı ilk 3 maçta gol bir yana sadece bir isabetli şut atmıştı. Devre arasında Fenerbahçe'den Becao ve İrfan Can ile Eyüpspor'dan Kerem Demirbay'ı alan Emre'nin takımı en azından rakip kaleye gitmeyi başarabildi. Antalyaspor karşısında ilk 3 maçta atmadığı kadar, 3 isabetli şut, isabetli şut attı. Ancak Okan Buruk, 3 kilit pas, 3'te 3 isabetli orta yapan bir de büyük şans yakalayan İrfan Can'ı 62'de oyundan çıkarıp yerin Ali Yavuz'u aldı. Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Kasımpaşa Antalyaspor karşılaşmasını tribünden takip ediyordu. Yüksek ihtimalle Fenerbahçe'de kadro dışı bırakıldığı için izleyemediği İrfan Can için gelmişti. İrfan Can Kahveci maçtan sonra şu açıklamaları yaptı: "İlk hedefim milli takım kadrosunda olup Dünya Kupası'na katılabilmek. Dünya Kupası'ndan sonra da inşallah Fenerbahçe'ye geri dönebilmek."